Merhabalar dostlar. 3 Ocak 2025 tarihinde 11.11'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Alves Kablo Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Hisse bugün %5'e yakın yükseldi, onu söyleyelim. Gayet de güzel arkadaşlar. Hatta haber geldiğinde hisse resmen zıplamış arkadaşlar. Bakın haber gelmeden önce hisseye baktığımız zaman 37 lira 94 kuruşken arkadaşlar 40 lira 32 kuruşa kadar hızlı bir yükseliş gerçekleşmiş. Yani olayın özeti arkadaşlar gayet de ciddi bir yükseliş yaşamış gözüküyor. Peki bakalım hisseye nedir ne değildir arkadaşlar, şöyle kontrol edelim. Hemen arkadaşlar haberi açalım, şöyle aşağı doğru kaydıralım. Faaliyetleri olumlu etkileyecek de olumlu yönde etkilemesi beklenmektedir diye kısa ve özet bilgi olarak karşıma çıkıyor. Firmamız deprem bölgesinde bulunan bayileri ile 155.413.239.52 TL artı KDV. Güncel arkadaşlar dolar kuru 34.38 kuruş demiş. 4.520.494.90 dolar olarak, yani 4 milyon üzerinde 4,5 milyon dolarlık bir anlaşmadan bahsediyoruz. Satış sözleşmeleri imzalanmıştır diyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Hisse zaten toparlamak için yer arıyordu ama bu haber acaba bir başlangıç olabilir mi? Hazır 2025'te de iyi bir şekilde başlamışken. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.